Yaratılışın Sırları. Yaratılışın sırları hakkında Kur'an-ı Kerim'den bilimsel bir bakış. Değerli izleyiciler, bugün sizlerle Kur'an-ı Kerim'in bilimle nasıl örtüştüğüne dair ilginç bir örneği paylaşıyoruz. Enbiya suresinin otuzuncu ayetinde geçen bir ifade, modern kozmoloji ve biyoloji anlayışımızla şaşırtıcı bir benzerlik gösteriyor. Ayetin açıklaması mealen şu şekilde. İnkar edenler göklerle yer bitişikken onları ayırdığımızı ve her canlıyı sudan yarattığımızı görmüyorlar mı? Yine de onlar inanmayacaklar mı? Bu ayet iki önemli noktaya değiniyor. Birincisi, kozmolojik açıdan ayette göklerle yer bitişikken onları ayırdığımızı ifadesi modern bilimin büyük patlama teorisini anımsatıyor. Bilim insanları evrenin başlangıçta tek bir noktada sıkışık olduğunu ve sonra genişlediğini öne sürüyor. Bu ayetin bin dört yüz yıl önce bu bilimsel gerçeğe işaret etmesi son derece dikkat çekici. Bir diğeri ise biyolojik açıdan her canlıyı sudan yarattığımızı ifadesi, yaşamın kökeni hakkında modern bilimsel anlayışla dikkat çekici derecede uyumlu. Bilim, yaşamın suda başladığını ve tüm canlıların büyük oranda sudan oluştuğunu kabul ediyor. Bu da ayetin bilimsel bir gerçeği yüzyıllar öncesinden ifade ettiğini gösteriyor. Bu ayet, Kur'an-ı Kerim'in sadece bir inanç kitabı değil, aynı zamanda bilimsel gerçeklere de işaret eden bir kaynak olabileceğini düşündürüyor. Ancak bu tür yorumları yaparken dikkatli olmak, bilimsel ve dini anlayışları dengeli bir şekilde ele almak önemlidir. Sizce bu ayet ve modern bilim arasındaki benzerlikler tesadüf mü, yoksa daha derin bir anlam mı taşıyor? Yorumlarınızı bekliyoruz. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.